Azra Deniz Aydın yüzünden kendini öldürdü. O çocuk derhal okuldan atılmalı. Çok tehlikeli.
Yok, bugün daha iyiyim. Hayır, Yaman gelmedi. Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim. Sen ne arıyorsun burada?
Seni. Sevgilimi arıyorum. Çünkü kayboldun. Kaybettim sevgilimi. Her neredeysen. Dönüp beni bulur musun lütfen?
Ya seni bulmak istemiyorsun.
O zaman ben bulurum seni. Bin kere kaybolsan, bin kere gelirim. Bin kere ararım seni. Bin kere bulurum.
Çıkar mısın odamdan? Gider misin lütfen?
Bak, o çocuk hasta, manyak. Okuduğu okulda bir kız onun yüzünden intihar etmiş. Doktor falan değil, hasta.
Sen gir bizim okulun formuna bak bakayım. Rüya Arkan yazınca neler çıkıyor. İnsanlar arkamdan neler diyor. Her yazılana inanacaksan.
Ben geliyorum senin yanına. Gerçeği senin gözüne sokuyorum. Ama sen inanmamak için elinden geleni yapıyorsun. Öyle mi? Ya bu kadar mı istemiyorsun beni hayatında? Gidip de bir manyağa tutunacak kadar çaresiz mi bıraktım ben seni?
Ben gerçeği istemiyorum ya.
Eyvallah. O zaman sen beni de istemiyorsun artık Rüya. Ama ben gözüne gerçeği sokmaya devam edeceğim. Çünkü sen, çünkü siz hayallerle büyümüş olabilirsiniz. Ama gerçeği gözüme gözüme soktular benim sokakta. O yüzden kimseye ihtiyacım yok benim. O yüzden güçlendim ben. İstemiyor musun beni hayatında? Bir korumaya değil de bir sevgiliye mi ihtiyacın var? O zaman güçleneceksin Rüya. O zaman kendini korumaya öğreneceksin. Ama acı çekerek güçleneceksin. İşte o gün sana söz veriyorum çekip gideceğim hayatından. Söz neydi? Söz benim kırmızı çizgimdi. Söz bizim kırmızı çizgimizdi.
Ne oluyor burada? Ne işin var senin burada?
Ya sen de bir karışma artık her şeye ya.
Aa,